Bu da kızımın geçmek isteyip de yani bozuk olduğunu düşündüğü turnike.
Kendisi mi çekmiş fotoğrafı?
Kendisi çekmiş. Herhangi bir kontrol olursa gösteririm memura diye. 9 Ekim'e kadar ücretsiz geçiş hakkı vardır. Kızım spordan gelirken bu tramvay hattını kullanıyor. Tramvayda turnikenin kolunun bir tanesi yok. Öndekilerin hepsi geçiyor. Güvenlik falan da yok. O öndekilerin hepsi geçiyor diye kızım ve arkadaşı da geçiyor. Basmadan. Bizim aslında şeyimiz var, abonman kartımız var. 250 lira yükleyip bir ay boyunca kullandığımız öğrencilere ait bir abonman kartımız var. Çocuk da benim abonman kartım var diyerekten çok da ciddiye almıyor. Ama her ihtimale karşı olur da bir çevirme olursa diye turnikenin fotoğrafını da çekiyor. Diyor abonman kartıma o kadar güvendim ki diyor bana ceza kesmeyeceklerine diyor. Tam iniyorum diyor şeyden Göztepe durağında diyor. Şeyler seninkine de bakalım dediler diyor. Geçiyorlardı turnikenin kolu yok diye. Bozuk olduğunu düşündüm diyor. Bozuk olduğunu düşündüğüm için diyor arkadaşımla biz de basmadık diyor. 15 yaşındaki çocuğa benim imzam yok diyor çocuk. Bir şey karalayıp geç diyor çocuğa. Bir de yani bence zorla imza attırıyorlar. Çocuk gelip bunları bana anlattı. Ben de ertesi gün Büyükşehir Belediyesi'ne gittim. İtiraz dilekçesi verdim. İtiraz dilekçeme bir hafta 10 gün içerisinde cevap geldi. Encümen kararıyla itirazınız reddolunmuştur diye. Ben bunu Ayşe Hanım'ın sosyal medyasından falan da paylaştım. Bana geri dönüşler oldu fakat cezayı ödemem gerektiğini söylediler. 2053 lira. Bana Ayşe Hanım'ın görüşmek için halk günlerinin olduğunu fakat randevu almam gerektiğini söylediler. Kısaca görüşmek istediğiniz konu nedir diye sorduklarında ben aynen size anlattığım gibi 5-6 kişiye anlattım. Yani o ona bağladı, o ona bağladı. Bunu haksızlık olarak görüyorum ve bu cezayı ödemek istemiyorum. Bu kadar basit bir konu için sizinle görüştürmeyiz. Ben haksız olsam çocuğumun abonman kartı olmayıp ceza kesilmiş olsa öderim. Ben şu an haksız yere para yani bana haksız yere cezanın çıktığını düşünüyorum. Söyledikleri 4 gündür o turnikenin kolu yok. Tamam haklısınız fakat turnike çalışıyor denildi. Ama çocuğum da diyor ki ben onun çalıştığını nasıl bilebilirim? Orada ne bir güvenlik vardı ne bir şey vardı.
Tamamdır.